Kanka Speaking Club dönüşü kızı aynı yerde.
Başladı.
Diyor ki şey. Aa, kafayı yersin ya.
Bak bu ne demek biliyor musun?
Alpan üzgün.
Beden dili olarak.
YouTube'a koyacağım. <laughs> Ne demek abi?
Beden dili olarak bu duruş şey böyle.
Çok severim. Çok severim.
Özgüvensiz
Bak en sevdiğim.
Evet abi.
falan gibi yani. Selam bu. Oğlum bir şey diyeceğim. FPS'i kamerada mı düşük çıkıyor?
Ekranda düşük.
Ha işte.
GoPro o yüzden. DJI olsa böyle olmazdı.
Kapandı mı?
Yoksa
Hayda. Öyle bir şey yapma ya. Utanırım.
Keserim. Onayını aldıktan sonra.
Yani onu alamayacaksın işte. KVKK'ya veririm seni.
<laughs> Aynen.
Uğraşırım seninle Anıl. Anıl haberleşelim ya.
Tamam.
Kafamı karıştırdım benim.
Düşün. Arkadaşlar, Görkem Dro Hero xpulse 200.
donuyoruz amına koyayım.
Oğlum dün kısa koluyla geziyorduk. Bugün ne oldu bu havaya?
Aga Mart. Kazma kürek falan filan.
Mart kapıdan baktırdı, kazma küreği yaktırdı. Let's go. Headers'ları parlattım. Tabii daha kirlendi de. Çene aparatım sonunda geldi arkadaşlar. Çok da bekliyordunuz bu anı.
Video içeriği lazım mı? Kafayı alayım.
Al abi al. Hava bayağı soğuk bu arada gerçekten. Ya motor rölantide yüksek çalışırken şu vitesi takmaya korkuyorum ya. Çok ses çıkıyor.
Ne oldu lan?
Kendi kendime konuşuyorum.
Hayır o ses neydi az önceki?
İşte vitesi atarkenki ses.
Ha.
Rölanti yüksek ya. Tok diye geçiyor. İlk defa gece çekimi mi yapıyorum videoda? Evet sanırım ya. Bundan önce bir tane daha editlemeyi planladığım video var da. O da gece. Görüntüler benim değil zaten. Bilmiyorum onu atar mıyım? Ya editlemeyle uğraşır mıyım daha doğrusu? Aa buyurun buyurun lütfen. Lütfen. Bak bak hareketlere bak. Motor biraz soğuk. Oğlum atlama herkesin önüne ya. Ah kayıyor kayıyor. TCS TCS TCS. Ya mikrofonum da evdeydi de. Ya bugün öyle kafeye çıktım, bunu taktım. Benzin almaya gidiyoruz şu anda. Bu da deneme videosu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Derken. <laughs> Patlıyorduk. Ananı sikeyim. Hangi benzinliğe gidiyoruz? Lan oğlum. Hangi benzinliğe gidiyoruz?
Şöyle.
Tamam.
Caddeye çıkacağız şimdi ya, kestirme.
Kestirmeden götürme beni ya.
Yoldan mı gidelim?
Evet.
O zaman buradan Hasan'a çıkalım. Düz.
Tamam.
Bu motorla tek parmak frene alıştım ya. Bir de şuradan sıkıyorum freni ama çok güçlü kaliperleri var. Normalde 2 ya da 3 yaparım ben ama
Bitiriyorum onları.
hava şu an 10 derece var mıdır lan? Yarın 10 derece olacak sanırım. Bugün 12, 15 falandı, 12, 13 civarı falandı ama şu an daha da soğumuştur tabii. Abi dikkatim dağılıyor. Oh my god bro. Oğlum o kadar yakın gitme Görkem o. Oh my god bro. Hangi şele gidiyoruz oğlum biz ya?
Sakin ol.
Şirin yerin oradaki mi?
Ha?
Şirin yerin oradaki mi?
Ay, şey işte ya, aynen aynen.
İzban. Polis abi. İnşallah buradan gidiyordur bu arada. Ben önden gittim ama.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Burada da çevirme diyorsun. Bu akşam İzmir'de bir çevirmesel durumlar var söz konusu. Polisler aktif ha bu akşam.
Baskın ha. Basıyorlar. Yanacak.
Bunu böyle editsiz mi atsam acaba? Köpke. Görkem Duro geride kaldı.
Fena koyuyor burası amına koyayım.
Az önce sen kaydın mı? Aynadan gördüm seni de düşüyordun ama.
Bilerek yaptım da çok kaydı.
Abi ABS bunda da kapansa keşke ya.
Kalkıyoruz mu?
Kanka çok sarıyor. Kalkalım ama.
Aga yok şımarma ya.
Isıtayım. Baksana hangi viteste gazı açarsan aç hayvan gibi yanlıyor. Tabii asfalt da çok kötü de. Görkem buraya yetişemeyecek, o yüzden duralım.
Çiğ yağmış aga ondan.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Ondan değil be.
Ha?
Ondan değil.
Çok kayıyor aga.
Kayıyor. Hadi şimdi kalkacağız ama. Şimdi kalkacağız. Geç başladı abi. Hoppa, araba çıkıyor. Oğlum ona o kadar yakın geçilmez be Görkem'dir o.
Oğlum buraya kırmızı nereye yandı amına?
O arabaya sen niye o kadar yakın geçiyorsun oğlum? Ben olsam hayatta o kadar yakın geçmem.
Son anda gördüm ben.
Son anda görmedin oğlum. Işığını yaptın gayet selektör. Abi adamın X-Pulse'u var, çukurlardan zıplıyor.
Kaç para olmuş? 46 olmuş gene bu. Hani indirim gelmişti.
İndirim geldi sonra <laughs> zam geldi.
Ya ne anladık? İki kere benzin alabildik sadece. <laughs> İndirimden. Ortalamayı 6.5'e düşürdüm. Benzin aldıktan sonra da motorumu hayatta orada bırakmam arkadaşlar. İtekliyorlar falan, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Xbox deneme videosu mu?
Çekeceğim oğlum zaten incelemesini.
Çeksene kadar ben bir
Ne videosu?
Kız olsaydım diyorum kurgu motor videosu çekerdik seninle. Xbox kızı tavladı.
Barış'ın evini biliyor musun?
Ha tamam. Ben şeye 7'de gideceğim de Üçkuyulardan döneceğim ben sana.
O taraf. Nereye? Buraya girme mesela. Bak gördün mü? Abim de gitmeye niyeti yok ama. Onunu sikeyim, motorun yarısı orada kaldı oğlum, o nasıl bir çukurdu ya. Ya bu yolları yap. Of. Yazık oldu motora ya. Bir çukurdan geçtik, anası sikildi ya. Yavaş Görkem bro, yavaş amına koyayım ya. Oğlum bu çukurlar ne böyle? 6.2.
Gazlayan biri görünce direkt beni...
Ya burası sola dönek ya.
Neden?
Sola dönen bu geldiğimiz caddeye çıkalım. Oradan çıkıyorum ben.
Abi çukurlar var ya beni gerçekten... Oğlum motorun yarısı girdiğim çukurlarda kaldı amına koyayım. Bunlar nasıl yol ya?
Vallahi buralarda rahatım aga ben.
Seninkine bir şey olmuyor tabii.
Buralar benim mekanım.
<laughs> Baksana motor gitmiyor ha şu an bak gitmiyor. Full sarıyor. Yani rölanti anından itibaren sarıyor. Benzini 6.5'e düştü. Ortalama bu arada. Işığa bakmıyordu. Depoyu doldurup
Şu an ben nerede olduğumu karıştırdım ya. Buradan sola dönsek ya bir.
Hasan Ağa'nın oraya çıkacak burası.
Hasan Ağa'ya çıkıyor değil mi burası?
Evet. Kasaplar Meydanı'na çıkıyor.
Ha, eğitimin orası tamam.
Abi gidemiyorum. Amına koyayım yolda toz pislik de var. Hop burası kayıyor yavaş. Görkem dur burada düşmesin. Oğlum bu çocuk Üç kuyuların oradan kayacağım dedi ama.
Kayıyor aga ya.
Aşırı kayıyor. Ya böyle motoru bir tık uslu uslu sürerseniz bu ortalamalar düşüyormuş. Daha yeni görüyorum ben de. Uzun yolda falan çıkınca böyle sabit gidince bu ortalamalara düşüyor da. Şehir içinde de böyle gezmeniz lazım yani. Bak ben bir tık gaz açtım aslında ama boşa sarıyor yani, yük olmadan yüksek devir olduğu için çok yakıt göndermiyor. Normalde daha iyi tutan bir asfaltta bu kadar gazlarsanız fena. Burası direkt Hindistan amına koyayım. Bak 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 bak. Nasıl geliyor? Ezecek beni amına koyayım. Kesicideyken quick shifter'la atılmıyor vites. O yüzden orada bir boşa düştü maalesef. Bak 6.8. İki gaz sıktık hemen 6.8. 6.9 oldu. Rölantide beklerken. Görüyorsunuz değil mi? Aa, kayıyor. 7 oldu arkadaşlar ortalamamız. Artar bu ya. Videoyu editlerken kaça... Aa, 6.9 oldu. Video editlerken kaça düştü yazarım.
Bugün de Barış 25 kardeşim motordan düştü bizim okulun içinde. Onun motoru da bizim evin önünde, şimdi göstereceğim size. Adam parmağını kırdı ya. Barış 25.